Görüyorsa ben dörtte görmek zorundayım bunu. Vay, komşularım acaba kimler? Tanışalım, öpüşelim. Havuzu var onun ha. Ya komşumun havuzu var ya. Ha, benim de var. Oha, benim iki tane var. <laughs> Güzel. Havuzu severim. Havuza gireceğim. Allah'ım. Ben acaba demek ki ruhumu kapitalizme mi sattım?
Another turd chop? Oh, I gotta school your ass.
Vay çap. Hold. E...
Let's roll, little homie. Come on.
Yürü lan. Koş. Zibidi. Gel. Gel bakayım. Hiç de gelmiyor ha.
Chop, come here.
Gel buraya. Gel la, suya atlayacağız. Çap. Woohoo! Gel oğlum, zenginiz artık. Ruhumuzu şeytana sattık. Bayağı şu masum halimizde millete suikast yaptık. Gel buraya Çap. Çap. Gelmiyor. Gelmedi. Çap gelmedi.